Minişler markette.
Gideceğim toplayalım.
Umarım müşteriler çok olur.
Doğrusu yanlışı kalmadan.
Kaçmış yine. Yaralıymış ama.
Bu markete yeni şeyler gelmiş, bakıyorum.
Riva civarında.
Dizi keyfi devam edecek.
Merhabalar, merhabalar.
Kampanyanın sahibinden efsane fırsat.
Ben bir sepet alayım şuradan.
Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, halıdan mobilyaya, artı 10
Ay alamadım. Aldım. Zaten azıcık bir şeyler alacağım. Ay. Sepetçik gel buraya. Şu masaya ihtiyaç yok ama. Masa almayacağım ama şu mücevherlerden alacağım. Pembe alayım. Yok, mor da sayılır ama şunlar da ne? Wow. Bardağa ve baskıya ihtiyaç yok. Vay canına, hayvan da mı açılmış bir? Hayvan da alacağım ama hangisinden alsam ki? Ay çok tatlıymış, seni alacağım. Sana evde alalım. Şu ileride. <laughs> Yüzüğü alayım da. Sana pembe aldım. Şimdi yemek de alalım sana. Şu pembe yemeği aldım. Hadi doğru kasaya. Evet, ben bunu hemen boşaltayım. 25 mini kuruş. Buyurun. Yam yam yam. Ben bunları alıp gidiyorum. Ama alamadım. Sen de gel buraya. Bu muhteşem ilk müşteri geldi. Hadi kasaya gidip. Arkadaşlar üzgünüm, ezan okunuyor da. Hadi sepet alalım. Merhabalar, biz sepet alacaktık. Şu büyük sepeti alacağız. Hadi gidelim. Hadi çocuklar şuraya gidelim. Ya bizi sepeti bindir. İyi tamam pemşuş. İkincisi de aşağı indi. Ama birimiz yukarı çıksaydık. Hayır. Masaya gerek yok. Bunlara gerek yok. Bardağa gerek var. Aa, hayvan da mı var? Ama hayvana gerek yok. Aa, tabak da lazım. Ay anne çok şey yap.
Borcunuz tam 75 mini kuruş. Buyurun, teşekkür ederim ama biz sepeti götürebilir miyiz? Tamam ama zarar gelmesin. Merak etmeyin. Buyurun. İşte bu kadar. İşte paramız oldu. Artık dükkanı kapatabilirim. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.